Sevgili dostlar, bu haftada Zelenika Dağ Evi'ne misafir olduk ve kampımızı Demirköy'deki Zelenika Dağ Evi'nde yaptık. Burada sevgili Haluk'un hazırlamış olduğu üç tane birbirinden şık ve güzel ev var. Fakat biz evde kalmayacağız tabii ki. Bu evler şöyle, bir tanesi, bir tanesi aşağıdaki ve bizim Haluk'u tanıdığımızdaki ilk kadim evde aşağıdaki. Demirköy'ün harika ormanlarının içerisinde yer alan bir nokta ve kamp alanı. Kış kamplarının başlangıcını her zaman burada yapıyoruz. Arka tarafta görmüş olduğunuz yer minik bir e, tuvalet ve banyo. Eski usul sobayı yakıyorsunuz, ısınıyor. Isındıktan sonra isterseniz duşunuzu alıyorsanız alıyorsunuz, ihtiyaç duyarsanız. Arka tarafta ve ön tarafta kapalı, altında oturacağınız ve yemeğinizi yiyebileceğiniz iki alanı var. O alanları da göstereceğim size. Bir tanesi arka tarafta. Şimdi çadırları geçici olarak oraya kurduk. Yağmur yağıyor. Oradan alacağız. Gördüğünüz gibi. Orası e, yağmurlu havalarda yemek yediğiniz, sohbet ettiğiniz, portatif bir soba kurduğunuz, etrafında vakit geçirdiğiniz bir nokta. Ve Haluk'un orman içinde böyle palete benzer çadır kurmak için de yerleri var. Onları da gösterelim size. İşte bahsettiğim tuvalet ve banyo erkek kadın olarak görmüş olduğunuz sobayı yakıyorsunuz. Odunlar da yan tarafında, isterseniz duşunuzu alıyorsunuz. Ve çadırları kurduğumuz nokta ise buralar olacak. Buraya taşıyacağız çadırları. Ve burada yerden teması kesilmiş on tane alan, iki tane de şöyle arkada alanı var. Tabii yaz günü geldiğinizde bunlara da gerek kalmadan her yere çadır kurabiliyorsunuz. Böyle muhteşem bir orman dokusunun içindesiniz. Hemen size ön tarafı da göstereyim. Şu evlerin arkadan görünüşüne de şöyle bir bakın.
Kadim dediğimiz Haluk'un ilk yaptığı evlerden bir tanesi olan ve gerçekten iç dekorasyonuyla nefis gözüken ve içi de nefis olan bir mekan. Burada da arzu edenler kalabiliyor. Fakat biz çadırda kalmayı tercih ettik ve flamamızı astık. Burada küçük bir lavabo ve küçük bir alan var. İşte bu alanda yağmurlu zamanlarda yemeğimizi yapıp kuzine sobasında gördüğünüz gibi yemeğimizi yapıp oturup muhabbet ettiğimiz, karnımızı doyurduğumuz bir alan. Dışarıda ise ateşimiz de hazır. Neredeyiz? Bir kere daha söyleyelim. Zelenika Dağ Evi'ndeyiz. Hoş bulduk Haluk. Zelenika Dağ Evi'ndeyiz ve kış kamplarının ilkine başladık. Yapıyoruz. Bu hafta da böyle olsun dedik. Sizleri de gelecek hafta başka bir kış kampına, başka bir noktaya bekliyoruz.